Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta 5 farklı hesaptan ücretsiz mega kutuları açacağım. İlk hesabım ana hesabım olacak. Burada gördüğünüz gibi 2 tane mega kutu var. Bir de 300 tane altın var. İlk olarak 300 altını alalım. Bundan başlayalım. İkinci olarak ücretsiz kutuyu alacağım. Bakalım bundan bir şey gelecek mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar siz de alabilirsiniz hemen. 5 günü var gördüğünüz gibi şurada. 5 günü kalmış. Siz de hesabınıza girip alın bunları. Şimdi açıyorum mega kutuları. Hadi bakalım. İlkini açtım. Tam baz geldi yine. İkincisini açıyorum. Hadi 2 yaz. Aa, yine 1 yazdı. Neyse bazı maxladık en azından. Hemen bir maxlayayım bazı. Tamam, bazı da maxladık arkadaşlar. O zaman ikinci hesaba hemen şuradan geçelim. Evet, ikinci hesap da geldi. İlk olarak büyük kutuyu açalım. Penny, Jesse. Tamam, bir şey çıkmadı. İkinci olarak şu 20 elması alacağım. Üçüncü olarak şu 300 altın alalım. Şu ücretsiz kutuyu açalım bakalım bir şey gelecek mi? Bir şey gelmedi. Şimdi şu Brawl Pass'teki kutuyu açacağım. Hadi. Oha, bir şey geliyor. Oo, Jackie geldi. Tamam, güzel. Şöyle bir ekran fotoğrafı alayım bunu. Tamamdır, aldım. Bakalım bir video devam ediyor mu? Tamamdır, video devam ediyor. Şimdi mega kutuyu açıyorum. İlk mega kutuyu. Hadi bakalım. 5 yazdı. İkincisini açıyorum. Yine 5 yazdı. Bunlardan galiba çıkmıyor bir şey. Öyle ayarlamış oyun. Bedava verdiği için. Rozet paketini açalım. Yani kötü ya. 3 puanını da kime verelim? Şuna verelim. Tamam, diğer hesabımıza geçelim arkadaşlar hemen. Üçüncü hesaba geçiyorum. Ne kadar sadece Jackie çıktı. Başka da bir şey çıkmadı. O da Brawl Pass'in bedava kutusundan çıktı zaten.
Şimdi 3. hesaba geçtik. Hemen bir açılmasını bekleyelim. Evet, açıldı. Şurada Barley hediyemiz varmış. Alalım Barley'i. Ve büyücü Barley. Tamamdır. Şimdi şu etkinliği al. Tamam, şimdi kutumuzu açalım bakalım. İlk olarak ücretsiz kutuyu açıyorum. Bir şey çıkmadı. Şimdi 20 elmas alalım bunu. 300 altın. Büyük kutudan başlayalım o zaman. Zaten Shelly çıkıyor sadece. Başka bir şey çıkmıyor. 2 yazması lazım karakter çıkması için. Mega kutuyu açtım. Ve 4 yazdı. Oha! 3 tane karakter gelecek. Ha pardon. Barley, Shelly 2 tane gelecek. Tamam. Bakalım ilk karakter. Bastım. Rosa geldi ilk karakter. İkinciye basıyorum. İkinci de Rosa geldi. Tamam, bir tane karakter verdi. Olsun. İkinci kutumuzu açalım bakalım. 4 yazdı. Bir karakter geliyor galiba. Barley, Shelly, evet. Bakalım ne gelecek. Bastım. El Primo geldi. Tamamdır. Şimdi rozet paketini açalım. Bir şey gelmedi yine. Şu güç puanlarını basalım birine hemen. Kime basayım? Shelly'e basalım. Tamam, başka da bir şey yok galiba alabileceğimiz ödül. Brawl Pass'in var. Büyük kutu. Bakalım. Bundan da bir şey gelmedi zaten. Evet arkadaşlar, 3. hesaba geçelim. Pardon, bir şey unuttum. Bir şey unuttum. Şu kutudan Leon gelecek. Açıyorum. Bundan bir Leon <laughs> gelmedi. Tamam, o zaman 3. hesaba hemen geçiş yapalım. 4. pardon. Evet, 4. hesaba girdik. İlk olarak hemen Barley'i alalım hızlıca. Hadi hadi hadi. Tamam, büyücü Barley'i de aldık. Şimdi kutuları açalım bakalım. Tamam, anladık anladık anladık. Hemen ilk olarak 20 elmas aldım. Sonra 300 altın. Ücretsiz kutumuz var. Bir şey gelmedi. Şu Brawl Pass'teki kutuyu açmak istiyorum. Bir şey gelmedi. Şimdi ilk büyük kutuyu açalım bakalım. 3 yazdı. Karakter geliyor. Poco geldi. Tamam. Şimdi mega kutuyu açalım. İlk mega kutuyu. 3 yazdı. Bir şey gelmeyecek galiba. Evet. İkincisini açıyorum. Ha, bir efsanevi falan 4 yazdı. Hadi bakalım.
Basıyorum. El Primo, tamam. Yani kutulardan çok bir şey çıkmadı. Şu rozet paketini açalım. Hep Barley veriyor bu arada. Şimdi şu 100 güç puanı da alalım. Shelly'e verelim şunu. Önemli değil zaten. Tamam, şimdi arkadaşlar son hesabımıza geçmeden önce şuradaki küçük kutuyu da açmak istiyorum. Açtım. Ve bundan da bir şey gelmedi. Beklenilen gibi. Şimdi hesaptan çıkış yapalım ve son hesabımıza geçiş yapalım. Şu anda son hesaba giriyoruz. Evet arkadaşlar, son hesaba geçtik. Videoda bir kesilme oldu ama yeniden başlattım. Son hesaba geçtik. Şu kutudan başlayalım. Hemen küçük kutudan. Tabii ki de bir şey gelmedi. Şu büyük kutuyu açalım. Bundan da gelmedi. Tamam, yükselt diyor bana. Yükseltmeyeceğim. Şu elması alalım. Altını alalım. Şimdi büyük kutuyu açalım bakalım. Evet, karakter Rosa. Ama habire Ender verdin ya. Bir kere de şöyle güzel bir karakter versen, mesela destansı, gizemli, ne bileyim. Evet, mega kutudan hiçbir şey gelmedi. İkincisini açıyorum. 3 yazdı. Hadi. Hadi ya, destansı ver. Abi yine Ender verdi. Rozet paketini açalım. Hiçbir şey gelmedi. Şunu da Shelly'e bas. Evet, şunu da Shelly'e basalım hemen. Ve aha, son bir tane kutu. Hadi bakalım. Bundan efsanevi geliyor. Ve gelmedi. Tamam. O zaman arkadaşlar kendi hesabıma geçip videoyu kapatayım. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz ve hoşça kalın.